İzleyen herkese merhaba. Güzel bir çalışma sabahından sizlere seslenmenin mutluluğuyla. Dilerim herkesin tedaviye ihtiyaç olmadan çocukları olsun. Biz bunu istiyoruz. İki cümle kuracağım. Birincisi, keşke hiç tüp bebeğe gerek olmasa. İkincisi de iyi ki tüp bebek var. Birincisi için bunu bir sosyal görev olarak bütün evlilik çiftlerimize lütfen birinci çocuğunuz için çok ciddi bir gerekçeniz yoksa öteleme yapmayın. Arabanız sonra olabilir. Eviniz iki yıl sonra olabilir. Zenginliğiniz iki yıl sonra olabilir. Tatile üç yıl sonra çıkabilirsiniz. Ama ne olur çocuk sahibi olmayı ötelemeyin. Önce bir çocuğunuz olsun. Olmadığı zaman çok fazla beklemeyin. Mutlaka bir yıl içinde çocuk olmuyorsa mutlaka bir neden vardır. Güvendiğiniz bir kliniğe başvurun. İkincisi, iyi ki tüp bebek var. Ben çoğu artık doğurttuğum çocukların düğününe giden birisi olarak, kırk yıllık bir hekim olarak, hekimliğe ilk başladığım zamanlarda hastam olan, şimdi dostum olan, çocuk sahibi olamayanlarla oturup konuştuğumuzda, şu anda olsaydı çocuğumuz olur mu diye sorduklarında evet, bu anda olsaydı çocukları olabilirdi. Bu teknolojiyi kullanmak lazım. Özellikle tüp bebekteki teknoloji, gelişim oldukça hızlı. Biz bundan on yıl önce sperm sayısı bir milyonun altındaysa gebelik elde edemiyorduk. Ama şu anda özellikle sperm sayısıyla ilgili azospermi, yani sperm yok dediğimiz hastalarımızda bile aslında spermin olduğunu ama iyi bir mikroskopla alışkın ve bu işin eğitimlisi olan bir gözle bakıldığında spermatitleri bulabiliyoruz ve bunlarla da gebelik yakalayabiliyoruz. Umudunuzu kırmadan, umudunuzu kırmadan, çok fazla gecikmeden lütfen çocuk sahibi olmak için yola çıkın ve uğraşın. Hepinize tedaviye gerek kalmadan çocuk sahibi olabilme dileğiyle. Sağlıcakla kalın.